Kadro değişti. Sürpriz. Yine yeni sürpriz. Kadro değişti. Dün gece ama tarihi bir olay oldu. Dün gece tarihi bir olay oldu. Göstereceğim şimdi. Ya tarihi değil demeyelim de. YouTube katıl kısmından Oğul Ayaz kademe 1, Furkan Erdoğmuş da kademe 2 abone olmuşlar. Çok teşekkür ediyorum onlara da. Evet, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. 16'ya 400. Ne yazık ki son maç birazcık hayal kırıklığı oldu. Kazanabilirdik. Ama birazcık şey yapıyoruz ya. Hücumda ne yaptığımızı bilmiyoruz. Hazır mısınız? Kadro değişti. Ama daha komik bir şey var. Daha komik bir şey var. Daha komik bir şey var. Birazcık pahalıya aldım yanlışlıkla. Birazcık pahalıya aldım. Evet, bunu koyan adam herhalde intihar etmiştir. Bunu koyan adam galiba intihar etti bu şeyden sonra. Tabii daha kötülerini de gördük ama bu bizi bir tık ileri taşıdı. Kamara 59.5K. Gördüğünüz üzere Ben Yedder gitti dünden sonra. Ben Yedder gitti ve onun yerine Aguero geri geldi ve Sissoko. Sissoko'ya güveneceğiz. Wijnaldum da geri geldi. Kevin De Bruyne CDM oynamayacak bugün. Kevin De Bruyne son 10 maçta cam oynayacak beyler. Evet, bunu yanlış duymuyorsunuz. Kevin De Bruyne bu sene bence bizim kadromuzda, yani Mahrez nasılsa Kevin De Bruyne de yani base skill olmayan versiyonu ve çok daha iyi şutu var. Şansımı deneyeceğim. Lucas Moura, o da geri geldi aynı şekilde. Ama bu kartı 10K'ya 11K'ya <laughs> almam bayağı komik oldu. Koyar mısın diye. O forvet kim? Şey mi? Future Star mı? Aferin lan. Abi herif mesela orada yorum yok. Güzel, iyiyiz hadi. Bu nasıl bir bazuka lan? Yalan. Hayır hayır, inanmıyorum. Bunu Lucas vurmuş olamaz. Bu bazukayı Lucas vurmuş olamaz. İnanamıyorum ya. La Croqueta yeme. Ben Yedder. Al notlarını al. Ben Yedder notlarını al. Bir de Bale. Bir de Bale böyle vuruyor. Bale'ı söylemeyi unuttum. Çok güzel gol. Çok güzel, çok güzel gol. Efsane attım. Aferin. Offside yok. Üzersin eğer offside olursa.
O yüzden Agüero'yu ben bayağı seviyorum Agüero'yu. Hacı abi daha çevik paslar verebiliriz. Adam üstüme... Ay. Ay GG. GG. Güzel oynadı. Yanlış anladım ya. Sağ ayağıyla vurur. Sağ ayağıyla vurur dedim belki de. Sağ ayağıyla. Pas çünkü çok barizdi. Ben pası kapatır zannettim orada. Hani sağ tarafımdan geliyor ya. Orada pas açısını kapatıp ben plase vururum diye zannettim de kapatmadım. GG iyi oyuncuydum. Orta sahası ağır biraz. Ama yorum yapmayacağım. Verkaç yapıp içimizden geçebilir. Oha. Oha. Bayağı iyiydi. Yani şunu yapabiliyor olmam lazım. Aferin Aguero. Bazen defanstan çıkarken pasların kısa düşmesinin sebebi ne? Bilsem. Okudum ya içeri çekeceğimi. Artık alıştık ya. Biraz şu müziği dinleyelim ya. Seviyorum bunu. Depeche Mode. Hep her şarkısı güzel. KDB fena değil ya. Tatlı kart yani. Şey. Satılamaz zaten. İlk defa ayak dışı vurulduğunu görüyorum uzun zaman sonra. Bu adam savunmada yok lan. Hiçbir şey yapmıyor savunmada. Şuraya bir el sallar mısın ya? Sonra ben maç geçeyim. Şöyle bir el sallar mısın şuraya? Şu kameraya el sallar mısın? Heh, tamam. Takılmasın. Evet, rakibimizin kadrosu yenebiliriz ya. Yenebiliriz bence. Aferin. Ha şu ya. Prime Kobemir şu. Bak yemin ediyorum bu ama işte bu adam çok şuursuzca savunma yapıyor. Buna işliyor. İyi bir oyuncuya yapabildiğiniz zaman bu hareket anlam kazanıyor.
Böyle bir pas yok. Kevin De Bruyne kesinlikle cam oynamalı. Eğer Elite 1 falan kovalamıyorsan, ki kovalıyorsan da oyununa, yeteneğine bağlı da cam oynama lüksüne sahip ya. Şu paslar çok ekstra çünkü. Neymar'ım olmadığı için mi diyorum? Neymar'ım varsa herhalde Neymar da bu kadar olmasa bile yine de iyi paslar atıyordur. Jim Gang. Böyle bir şey yok yok. Böyle bitiricilik yok. Dokundum. Tek tık dokundum. Vuramayacağını zannettim ilk başta. Vuramaz dedim. Ama yine de şansımı denedim. Saint Maximin mı lan o, kim o? Bu Saint Maximin. Bang! Bunlar çok ekstra ya. Bu L1 R1 Nutmeg hareketi. YouTube'da var zaten incelemesi şeyi. Yakın direğe. Plase, normalde başkası olsa plase vurmaya çalışırım. Aşırtma atmaya çalışırım ama Agüero'yla kaleyi bulduğun zaman direkt şut tuşuna bas abi. Böyle bir şut yok oğlum. Böyle bir şut yok. Böyle bir şut yok. Yenebiliriz. Sol taraf sıkıntı. Ben çok sevdim çünkü. İlk başta ön yargılıydım da böyle bu nasıl şarkı diye. Aguero. Aha aha. Şaka yapıyorsun. Şans anı. Bak dinle. De Bruyne. EA'in adamı. EA'in kapaktaki adam. Kapaktaki adam. Atması lazım. Selam. Semih Emre abi. Of. Çok güzel geçti. Penaltı. Kırmızı kart hocam. Bang. İhtiyacımız vardı. KDB penaltılarda clutch. Bu adamı cama aldığımızdan beri kaç gol attığını yani videodan saymamız lazım. Çünkü kaç olduğunu istatistiklere bakarak anlayamayız. Kulübün ilk gününden beri, oyunun ilk çıktığı günden beri kadroda. KDB takımda kalmak istiyor. Aguero. Ben Yedder'den yemin ediyorum daha iyi. Özür dilerim Ben Yedder sana.
Tor für die Gäste.
Özür dilerim Aguero, seni Ben Yedder'le karşılaştırdığım için.
Sergio Aguero.
Yok abi yok. Ben Yedder geçen seneki gibi değil. Çok kötü. Evet, eski bir dost ST'de. Yorum yapmayacağım.
Abi çok kolay geçiyor ya. Yani ben şeyi anlayamıyorum. Orada mesela niye içeriği kapatmıyor? Şut ve 2 yapsam yok olacak. Acaba benim mallığım mı ya? Benim mallığım tabii ki. Kimin mallığı olacak? Belki çalmış beni. Çalsın ya. Bir şey olmaz. Geçme hiç. Ah be. Okumuştum ya. Kötü oldu. Geçer mi şu risk? Şans. Yalan gol. Çok yalan gol attık. Anca böyle atar zaten bu herife. Çok iyi oynuyor çünkü. O deminki player speed zaten ne kadar iyi olduğunu anlatmıştır size. GG. Güzel kadro. Dön lan. Şunu yapamıyorum işte. Ben mesela bu ilk defa ekstra pas yaptım. Ceza sahası için buna sahip değilim ben. Ana o çalışıyor mu? Güzel gol bu arada. Güzel gol. O ne ya? Bazuka bu. Güzel kadro. Hadi bakalım oynayalım. Bang. Soğukkanlı kaldık. Hadi kobemir, hadi yenmemiz lazım maçı. FIFA bu mu abi? Bu kadar basit mi? Hayat ne kadar kolay lan. Direkt oyuna gir ve gol at. Direkt oyuna gir ve gol at. O da Mbappe'yi sokacak oyuna. Sok kanka, sen de sok oyuna. Sen de sok Mbappe'ni. Önüne L1 R1 sağ sola ittirdim. Şut fake yaptım. La Croqueta yakın direğe bandım. Korkuyorum. Önüne kıracağım. FIFA bu mu lan? <gasps> FIFA bu mu gerçekten? FIFA bu mu? FIFA bu mu gerçekten ya? Yes, hep başkaları bize yapıyordu. Biz de birazcık onlara yapalım. İçinden geçmek ne kadar güzel bir duygu ya. Adamın varının içinde delik var abi. İnanılmaz bir duygu ya. Adamın varının içinde delik var. Harika. GG. Evet. 22'ye 6 olduk. Essien, Werner, Ndombele. Değişik bir kadro.
De Bruyne yakındır ya, banıyorum. Bu kartla düşünmüyorsun şut çekerken. Bu kartla şut çekerken düşünmüyorsun. Baksana. Terse vursam girmezdi mesela. Güzel. Son VL maçını versek bir sorun olur mu rakibe? Yoksa oynayalım mı? Yani bu nasıl bir şey ya? Kazanırsak diyecektik. Kazanırsak. Çıktı. Yes. Evet, elite 3 yapmayı bir kez daha başardık. Yine bu sefer bak her hafta gelişiyoruz. Bu sefer 29. maçta yapmayı başardık. Geçen hafta 30. maçta yapmıştık. Her hafta bir tık ileri gidersek ben başarabileceğimizi düşünüyorum. Bravo elite 3. Elite 3'e sevinmeyeceğiz herhalde çok. Çünkü bizim seviyemiz yani minimum elite 2 yapmamız lazım. Ama bu oyunda elite 3 ne yazık ki şaşırmadık. Kobeli Timotu bunu hak etmiyor ya. Kobeli Timotu elite 1 olduğu zaman gelir. Şimdi son maçı da oynuyor muyuz oynamıyor muyuz? Ona bir karar verelim. Bu adam bizi yer zaten. Biz en iyisi çıkalım. KDB o kadar kötü değil ya. KDB o kadar kötü değil camda. Tut fake'i atacaktım ben. Maç salalım hadi ya. Atsın golleri. Atsın. Çıkabiliyor muyuz maçtan? Çıkınca puanım geliyor mu? Evet. Adama galibiyeti veriyoruz. Tebrik ederim. Oynamanın bir anlamı yoktu zaten. 23'e 7 bitiriyoruz. Bence bunun karşılığında EA bizi ödüllendirecektir diye düşünüyorum. Evet, kadroyu özetleyecek olursak nasıldı? KDB cama koyduğumda KDB 15 gol atmış, Aguero 13 gol atmış. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. O yüzden KDB'nin cam oynaması ilerleyen zamanlarda işimize yarayabilir. Satılamaz olması sıkıntı biliyorum. Hani keşke satılabilir olsaydı ama çünkü kimyayı birazcık bozuyor Belçikalı olması. Fransız olsa hayat çok kolaylaşırdı ama işte o olduğu zaman birkaç kişiye bağlı kalıyoruz. Ya da Laporte çıksa paketten, Laporte çıksa Cancelo ile orada üçgeni kursak çok güzel olabilir. Kaleye Lloris, sol beke Mendy, Varane. Huh. Onda zamanı gelir elbet. Kendinize iyi bakın. Bye bye.